Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz ama belirli bir alanımız var. Bu alanın dışına çıkamayız. Yani bir nevi bir one chunk gibi ama bakalım nasıl bir şey. Gördüğünüz gibi bak ilerleyemiyoruz. Hiçbir şekilde gidemiyoruz. Otur kalk koş hiç bana mısın demiyor. Şimdi çok hızlı bir şekilde şu ağaçları keselim, gelişelim, bir büyüyelim falan filan bir şeyler yapalım. Sonrasında aşağı doğru, derinlere doğru ilerlemeye başlayacağız. Dünyanın merkezine bir yolculuk yapacağız yani. Çok hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi herhangi bir hayvanımız yok. Sadece ve sadece odunumuz, toprağımız ve şurada su var. Başka hiçbir şey yok. Hemen alalım bunları, böyle şuraya koyduk. Tamam, bunları böyle dönüştürdük. Sonra bunu böyle yaptık. Bunu buradan aldık buraya elimize. Sonra şimdiden şuradan bir çubuklarımızı yapalım. Tamam mı? Bunları da böyle alalım yanımıza. Gelelim bunu buraya atalım. Çok seri bir şekilde hemen şöyle bir balta yapalım. Baltamızı aldık. Sonra bir de kazma yapalım şimdiden. Lazım olacak çünkü. Her türlü lazım olacak. Bir de kürek yapalım. Bir de kürek yapalım. Evet. Şimdi şu odunlar bize lazım olacak. O yüzden ben bunları hemen kırayım. Sonrasında düşen fidanları falan dikelim. Tekrar tekrar odunlarımız yenilensin, yenilensin. Neler yapabileceğiz? Elmas bulmaya çalışacağız tabii ki. Ve hayatta kalabilecek miyiz? Yani bu kadar sınırlı bir şeyde. Bunu da, bunu da, bunu da kır. Bunu da, bunu da, bunu da kır. Dışarı düşenleri alamayacağız değil mi? Bak şuraya düşen, şurada bir tane ya çubuk mubuk meşa bir şey olursa alamayacağız onu oradan ya. O üzücü. Evet, şu ağaçlarımızı keselim. Şunu da kestikten sonra bir aşağı doğru kazacağım ya. Bir aşağı doğru kazacağım. Şimdi nereden kazalım? Şöyle şuradan kazalım. Hah, tamam, bunun bir altı şeymiş zaten. Biz boşuna uğraşmışız. Evet. Bunu da kırdık, aldık, hop atladık yukarı. Geldik tekrar buraya. Oo, çubuklarımız çıkmış, çok güzel. Geldik tekrar buraya. Şimdi hemen bir kazma, bir balta. Tekrar tekrar hemen bir kazma, bir balta. Kazmamızı aldık. Baltamızı yapalım. Bunu da yaptık. Onu da oraya aldık. Küreye gerek var mı? Küreye gerek yok. Kürek o bize yeter zaten. Hemen baltamızı alalım. Şunları daha hızlı bir şekilde keselim şimdi. Şunları daha hızlı, daha hızlı keselim. Daha hızlı, daha hızlı keselim. Hadi. Bu ne? Yani güzel bir çiçek gördüm. Kırdım, kopardım. Yani ama siz yapmayın, tamam mı? Evet, şimdi geldik. Şuraya bir ulaşalım. Bir açar mısınız? Pardon, bakar mısınız?
Kır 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 kır, tamam. Evet, çubuğumuz mubuğumuz hepsini aldık. Şimdi şurada herhangi yapacağımız bir şey kaldı mı? Kıracağımız ağaç, bir huş ağacımız var burada bir tane. Onu da kıralım. Onu da kıralım. Onu da kıralım. Hemen hepsini alalım yani. Alabildiğimizi alalım. Niye almayalım canım? Evet, şimdi toplanacak şeyleri toplayalım. Suyumuz da var. Biraz da bir bakalım şey yapabilir miyiz? Hani ekim, biçim. Evet, top şey çıktı. Tohum çıktı. Tamam. Şurada da bir tane. Tamam, ikinci tohumumuzu da aldık. Devam edelim. Şuradan bir tane daha vermedi. Bir tane daha vermedi. Tamam, hemen bir çapa yapalım. Şuraya döndük. Çapamızı yapalım. Çubuklarımızı koyduk. Tahta işimizi görür. Tahta çapa. Tahta çapa da işimizi görür. Şununla şunun yerini değiştir. Evet, gel şimdi şuraya. 1, 2, 3, 4. Koyduk. Şunları şöyle odunlarla yer değiştirdik. 1, 2, 3 atamadık. Tamam. Niye? Çünkü 2 tane var. Tamam. Evet, buraya kadar gayet güzel ilerledik. Şimdi şu anlık ekim dikim yapmayacağım. Şuraya bir sandık yapalım. Odunumuz yok. Odunumuz yok. Odunumuz yok. Bunların hepsini dönüştürelim. Niye dönüştürmüyoruz ki? Bir tane daha sandık yapalım. Evet, iki sandığımız var. Bundan bize çıkar mı? Ocağa gerek var mı şu an? Şu anlık ocağa gerek yok. Vazgeçtim. Kapat. Ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Şu ağaçlarımızı şöyle bizi engellemeyecek bir yere. Bizi engellemeyecek bir yere. Şöyle şuraya. Şuraya. Hepsini yan yana dikeceğim. Çünkü büyük böyle geniş bir gövdeli bir ağacımız olsun. Şimdi sandıklarımıza yanımıza almamıza gerek olmayan şeyleri bırakacağız. Şuraya sandıklarımızı koyalım. Evet, şimdi yanımıza taş almaya gerek var. Elma almaya gerek var. Çünkü bir yerden sonra acıkmaya başlayacağız. Toprağa gerek yok. Toprağa bırakalım. Bu kadar tahtaya da gerek yok. Bu varken ona gerek yok. 25 bırak. 48 yanımızda kalsın. Kürek şu anlık ihtiyacımız yok. Kazma, baltaya da ihtiyacımız yok. Bu baltaya da ihtiyacımız yok. Leyla'a da ihtiyacımız yok. Çubuk yanımızda kalsın. Taş aşağıda zaten yeteri kadar taş çıkaracağız. Elma yanımızda kalsın. Biz acıkınca ne yapacağız? Biz acıkınca ne yapacağız? Ne? Neyse. Hemen şöyle yapalım. Bunu buraya aldık. Evet. Aşağı doğru kazmaya başlıyoruz. Bizim artık kömür bulmamız lazım ama hani bulmamız lazım ama neyse şöyle bir yukarı doğru çıkalım. İyi, tamam, gayet güzel bir şekilde yapmışız. Buralara aslında merdiven koyabiliriz. Daha sonrası için hani yukarı tırırt diye çıkalım diye bir merdiven koyabiliriz oralara. 40 tane merdiven. Taş merdiven. Tabii biz bunların hepsini atmamıza gerek yok. Şöyle tek bir sıra atalım. Evet, çıktık yukarı. Tamam, şimdi <coughs> ölüyorduk la.
Artık farklı bir şey bulabildik yani ama bizim kömür bulmamız lazım ya. Bunlar değil. Bizim bulmamız gereken şey kömür canımın içi. Hayır, buradan ötesi yok. Tamam, biz sınırımızı bulalım. Niye vurmuyorsun? Buraya niye vurmuyorsun peki? Oraya niye vurmadı? Şimdi buraya gidersek suya doğru gideceğiz. O yüzden buraya doğru gitmeyelim. Şöyle şuradan aşağı doğru inelim bir daha. Çok karanlık. Ortam o kadar karanlık ki şu an ezbere kazıyorum yani. Ne görmüyorum bir şey. Şuraları da açalım. Üçer üçer kazalım buraları. Aha. Evet, bakırı bulduk. Bakırı bulduk. Bakırı bulduk. Tamam tamam, çok güzel. Bakırı bulduysak şimdi demir falan diğerleri de yakındır. Artık farklı bir... Heh. Demiri bulduk sonunda ya. Ama tabii demirleri pişirmek için yani tahtalar harcamak istemiyorum. Bize kömür lazım. Yani demiri bulduk da gerçekten kömür bulamadık mı hala biz ya? Oğlum ben şunu görmüyorum. Bak şurada da şeyimiz var, dur. Şurada hemen bir, evet şurada yapalım ya. Bir daha yukarı kadar çıkmayalım. Aldık bunu buraya koyduk. Bunun üstünü aydınlatacağız ki görelim. Şimdi taşı yaptık. Şimdi şöyle bir ocak yapacağız ama şu tahtaları kullanmak istemiyorum ya. Dur şimdi bir dakika. Şurada kendimize bir yer açacağız. Ocağı oraya gömeceğiz. Tamam, ocağı buraya gömeceğiz. Mecbur. Mecbur. Ne yapalım? 6 tane yapalım. 2 tane demir çıkaralım. Gerisini hallederiz şimdi. Bir dakika. Şuraya atla hemen. Evet. Geldik. Hemen bir demir kazmamızı yapalım. Yanımıza alalım. Lapis bulduk. Lapis bulduk. Gayet iyi. Gayet iyi şu an. Şu an olması... Oha! Tamam, şurada yeneriz. Buradan şöyle kazalım. Love. Var ya, son anda duydum, yoksa böyle direkt selamun aleyküm diyebilirdik lava yani.
Hayır. Ya sen ne diyorsun? Ya öyle alan mı sınırlanır? Sınırladığı alana bak ya. Ya sınırladığı alana bakar mısın ya? Ya benim belki... Lan bir çık şuradan. Bak buraya kıramıyoruz çünkü alan dışı. Demirler. Şurada demir var, bakır var ama burada bir yerlerde kesinlikle elmas var bence ya. Devam aşağı doğru. Oh, bir gün yüzü gördük, yemin ediyorum var ya, oh içim böyle ferahladı ya. Evet. Geldik buraya. Yani bu kadar şey topladık. Bu kadar şey aldık, ettik, eyledik yanımıza. Dur hazır gelmişken şunu şöyle bir şuraya atalım ya. Güzel bir koku yayar etrafa. Heh. Tamam bak bunu istiyorum sizden. Büyüyün ya, biraz daha büyüyün. Biraz daha gelişin benim. Yemeğim bitti çünkü aşağıda acıkacağım ben birazdan. Evet kıralım. Kıralım. Kıralım, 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 kıralım. Bize abi lazım. Yani büyük ağaç dedik ama bunları böyle yapmayacağız. Tek yapacağız. Hepsini alacağız şimdi oradan. Hepsini böyle tek tek ayrı ayrı sağa sola dağıtacağız. Elma yok mu elma? Bir tane mi var elma? Gerçekten. Aa, bir tane daha tohum. Çok güzel, çok güzel. Şu an var ya, çok mutlu oldum, çok mutlu oldum. Evet, yanımızda başka şeyler varsa onları bırakalım. Gereksiz olan şeyleri. Şöyle bir şey yapsak. Madem aşağı doğru yani belli bir alanımız var. Aşağı doğru da büyüyemeyeceğimize göre biz de şöyle bir şey yapalım mesela. Şuradan yukarıya doğru büyüyelim. Ya <laughs> düşmekten çok sıkıldım. Evet, böyle alalım biz bunları. Çitler. Şuradan dur. Şuradan şöyle düşmesek bize yeter. Yani şuradan düşsek bir şey olmaz. Evet. Tamam. Buradan düşmem artık daha ya. Yok yok, buraya atmaya gerek yok. Deyip ilk fırsatta aşağı düşmem yok mu peki? Artık yemek yememiz lazım. Ben onu bunu bilmem. Yani şu kadar meşe ağacından bir tane yemek çıkması lazım. Abi yemeksizlikten öleceğiz. Ay, kan şekerim düşüyor. Ve gerçekten hiç bakın hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yani bunu burada kesemiyorduk zaten. Bunlar büyümüyor. Büyüyenler elma vermiyor. Sadece fidan düşürüyorlar. Ve ben ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Buradaki meşeler de bir şey. Dur şunu seni şuradan alalım bari.
Seni oradan alalım da şuralara falan atalım gülüm. Yani oralardan çok saçma yerlere büyüyorsunuz. Birazcık ağaç büyümesini bekleyelim.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, zaman geçti. Ağaçlarda büyüme var mı? Ya öleceğim. Öleceğim yani, iyiden iyiye, iyiden iyiye erken kestik bunda. İyiden iyiye ölüyorum. Hiç umudum yok biliyor musunuz arkadaşlar? Hiç umudum yok hayatta kalabileceğime dair. Yani olabilecek en kötü senaryo oldu belki de. Yeni bir şey. Tüf. Yani bu da demek oluyor ki merkeze yaklaştık. Bura nere? Biz buraya daha önce çıktık mıydık? Bak oraya gitmemiz lazım işte. Oraya bak, beni sal, şuraya gideyim geleyim. Hayır. Ama hayır. Ya şunu şu sandığı alsaydım, oradan bir gelseydim ya. Ya şu sandık ya. Orada kim bilir neler var. Kömür bulduk. Yani bu kadar süre kömür bulamayıp şuralarda kömür bulmamız, yani bu videonun sonunda kömür bulmamız gerçekten şaka gibi. Yukarı çıktığımızda eğer ki elmamız yoksa hayatta kalamadık demektir arkadaşlar. Hiç bakmaya korkuyorum ya, bakmaya korkuyorum. Ya gerçekten bakma. Aha tamam, büyümüş. Lütfen, lütfen, lütfen bana elma ver. Burada büyüyen var mı? Evet, yok. Ha tamam, var. Tamam, güzel. Aha elma. Elma. <laughs> Elma. Elma. Elma buldum. Dur biraz daha, biraz daha, biraz daha. Biraz daha. Bir umuttur. Bir umuttur, geldik aşağı. Son elmamız. Yedik. Evet, bir elma daha, bir elma daha. Çok güzel. Şurada da bir elma var. Tamam. Al. Evet, tamam, çok güzel. Yani arkadaşlar şurada bir şey olursa hani güzel doldurduk açlık barımızı ama daha da lazım bize. Tamam, canımız şu an 5 oldu. Tamam, 5 değil de. Gayet iyi, gayet iyi. Tutunuyoruz, hayata tutunuyoruz resmen. Şimdi buraya geldik. Madem hayata tutunuyoruz, biz de başlayalım tekrardan. Şuradan içeri doğru kazalım.
Raul Jimenez ne yapıyor? Evet. Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik.
Ben burada boğuluyorum.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Çok büyük bir hatayla öldük arkadaşlar. Açlıkla mücadele. En sonunda bir şekilde hayatta kaldık. Yani şurada şunlar dururken biz açlıkla mücadele ediyorduk. Bizim de indiğimiz yerler buralarmış yani. Şöyle bir yol açmışız kendimize ikili. Aşağı doğru devam ettiğimizde yani biz buralara falan hep indik. İndik mi biz buralara? Evet bak şuraları açtık yani. Evet buraları açtık biz. En altımız orası zaten. Yani buralara falan hep indik. Şuralara falan hep böyle tık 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 yaptık, ettik, eyledik, geldik. Bana en çok koyan ama nerede o? Bir yerde bir sandık vardı, hatırlıyor musunuz? Böyle gözümün... Lan şuraya biz gelemedik mi? Buraya gelseydik. Gerçi biz o ara hayatta kalmaya çalışıyorduk. Bir sandık vardı. O sandığı alamadık ya. Ben de olay bitti ya. Üzücü bir son arkadaşlar. Boğularak öldük. Elimizden geldiğince hayatta kalmaya çalıştık. Tabii bizi en çok yoran şey açlık oldu. Şuraya ama baksanıza ya, madenin şuralara gidiyor, vermiyor. Ya verdiği yere bakar mısınız ya? Ya şuraya ver işte. Ya ver şuraya. Elmas. Yanlışlıkla elması buldum. <laughs> Evet arkadaşlar. Başarılı olamadık, hayatta kalamadık ama yani yaşadığımız zorlukları gördünüz. Ya o kadar fazla ağaçtan nasıl bu kadar çok az elma çıkıyor gerçekten merak ediyorum. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bu tarzda modları istiyorsanız, istediğiniz modlar varsa yorumlarda belirtin. Ben de bulduğum kadarıyla bütün modları oynamaya çalışacağım. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.